Merhaba. Hipnozla hayatının dilediğin alanında kalıcı değişiklik yapabilirsin. Hipnozla yaratmak istediğin değişikliğin kalıcı olması için 21 gün boyunca aynı seansı dinlemeni öneririm. Konsantrasyon gerektiren herhangi bir şeyle uğraşırken ve araba kullanırken veya epilepsi rahatsızlığın varsa bu ses kaydını dinleme. Bu seansı bir çift kulaklıkla dinlemende fayda var. Tamamen gevşeyip rahatlamaya başlamadan önce rahat bir oturuşa veya yatma pozisyonuna gel. Herhangi bir yer olabilir. Nerede en fazla faydayı göreceğini düşünüyorsan orası senin için en uygun yer. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefesi bırak. Verdiğin nefesle bedenindeki tüm kaslar gevşesin. Bunun için bedenini hareket ettirmen gerekiyorsa ya da seni her ne rahat ettirecekse, her ne gevşetecekse onu yap. Sadece göz kapaklarını kapat ve zihninin dilediği yere sürüklenmesine izin ver. Her şeyin farkında olabilir veya olmayabilirsin. Bilinçli zihnin uzaktayken bilinçaltı zihninle dinleyebilirsin. Bilinçli zihnin çok uzakta ve dinlemiyor olabilir. Bilinçli zihnin uzaklarda rahat ve huzurluyken bilinçaltı zihnin uyanık ve dinliyor. Huzur içinde rahatlayabilirsin. Çünkü bilinçaltı zihnin görevi devraldı ve bu olurken gözlerini kapatabilir ve bilinçaltının dinlemesine izin verebilirsin. Sadece gözlerini kapatabilir ve rahatlayabilirsin. Dinleyip dinlemediğini düşünmene bile gerek yok. Bilinçaltı zihnin bilir. Bilinçaltı zihnin bildiği için bilinçli zihninin bilmesine gerek yoktur ve uykuda kalabilir. Bilinçaltı zihnin tüm görevi üstlendiği için bilinçli zihninin aldırmasına gerek yoktur. Bilinçaltı zihninde, bilinçli zihninde olmayan çok fazla potansiyele sahipsin. Bilinçaltı zihninle olan her şeyi hatırlayabilirsin. Ancak bilinçli zihninle her şeyi hatırlayamazsın. Çok kolay unutabilirsin ve bazı şeyleri unutarak bazı şeyleri hatırlayabilirsin. Hatırlaman gerekeni hatırlamak ve unutabileceğin şeyleri unutmak. Hatırlamana gerek olmayan şeyleri unutman önemli değil.
Bilinçaltı zihnin bilmen gereken her şeyi hatırlar ve bilinçli zihnin uyurken ve unuturken bilinçaltının dinlemesine ve hatırlamasına izin verebilirsin. Gözlerini kapalı tut ve bilinçaltı zihninle dinle. Ve çok, çok dikkatli bir şekilde dinlediğinde, evet, bilinçaltı zihninle beni dinlemeye devam ederken bilinçli zihnin daha derin ve daha derin, daha derin ve daha derin uyuyabilir. Bilinçli zihnin derin uykuda kalırken bilinçaltın beni dinleyebilir. Şimdi bu rahatlamanın derinleşmesine izin vermeye devam etmeni istiyorum. Zihninin tüm endişeleri tamamen gidermesine izin verebilirsin. Ve bilmeni isterim ki her türlü gerilim, endişe, hepsi kaldırıldı ve kendini çok rahat ve sakin hissedeceksin. Rahatla dediğimi duyduğunda içinde tam bir huzur ve sakinlik oluyor. Sessizce dinlenirken rahat ve huzurlu. Yukarı baktığında gökyüzünü görebildiğini hayal etmeni istiyorum. Açık mavi bir gökyüzü. Sadece bir beyaz kabarık bulut var. Ve o beyaz kabarık buluta baktığında sana doğru inmeye başlıyor. Alçalıyor, alçalıyor, seni nazikçe sarıyor, derinleştiriyor. Ve bu kabarık bulut bedenine nazikçe masaj yapıyor. Yatıştırıcı, şifalı, kendini daha da iyi hissetmeni sağlıyor. Rahat, sakin hissediyorsun. Güvenli. Yatıştırıcı enerjinin hafifçe masaj yaptığını hissedebilirsin. Tüm bedenine, gözeneklerinin içindeki ve bedenindeki herhangi bir gerilimi hafifletiyor. Depresyonlar ya da endişeler. Parmaklarının ucunda ve ayak parmaklarında kötü duygular, herhangi bir olumsuzluk, hepsini temizliyor. Ve bu seni çok sakin hissettiriyor. Çok rahat, çok kaygısız.
Bu temizliğin ve huzurun tadını çıkarabilirsin. Saf temiz hava, saf sağlıklı enerjiyle çevrili ve derin bir nefes alırken burun deliklerinden akan bu sağlıklı, yatıştırıcı enerjiyi hissedebilirsin. Boğazından aşağıya ve ciğerlerine kadar kan dolaşımına girdiğini hissedebilirsin. Ve vücudunun tüm bölgelerinde dolaştırabilirsin. Varlığını bu enerjiyle doldur. Yatıştırıcı, şifalı bu enerji tüm vücudundan akıyor. Tüm vücudunun saf, sağlıklı, yatıştırıcı enerjiyle karıncalandığını hissedebilirsin. Şimdi derin bir nefes al. Ve nefes verirken nihayet kalan tüm olumsuz duyguları serbest bırak. Şimdi çok iyi hissediyorsun. Kontrolde. Şimdi devam ederken çok rahat, rahatlatıcı, derine, daha derine. Artık alkolü bırakmaya karar verdim. Onu içmemeye karar verdim. Onun yerine hayatına başka şeyler koymaya karar verdim. Öncelikle kendine yaptığın bu yatırım için seni tebrik ederim. Şimdi daha derine ve daha derine rahatlarken tüm sesler kayboluyor ve yalnızca benim sesime dikkat ediyorsun. Sesimi dikkatli dinledikçe belki bilinçaltı zihninde alkolle ilgili var olan tüm telkinleri, tüm anlamları kaldırıyoruz. Onları tamamen ortadan kaldıracağız ve onları çözeceğiz. Onları tamamen ve sonsuza dek ortadan kaldıracağız. Hiçbir şey seni rahatsız etmiyor ve edemez. Bilinçaltın birazdan sana söyleyeceğim telkinleri tamamen kabul ediyor ve sana söylediğim her şey onun için mutlak gerçektir.
Ve aklından alkolle ilgili tüm telkinleri, tüm anlamları, tüm kodları, tüm paternleri kaldıracağız. Geçmişte sana zarar vermiş olan her şeyi. Ve aklında olan ilk telkin, ilk anlam bir şekilde alkolün senin için yararlı olduğu. Alkol içmek senin için bir işe yaramıyor ve sen de biliyorsun. Herhangi bir sebepten dolayı alkol içiyorsun. Seni gevşetmiyor, iyi uyutmuyor, senin için iyi hiçbir şey yapmıyor. Aslına bakılırsa seni sen olmaktan çıkartıyor ve verimliliğini bozuyor. Sen sen olmaktan çıktığında etrafındaki insanlar, sevdiğin insanlar gerçek seni özlüyor. Gerçek seni görmek, onunla konuşmak, onu hissetmek istiyorlar. Aslına bakılırsa alkol tüm hayatını bozuyor. Ama sonuç olarak bunun üstesinden gelirsin. Alkolün sana, hayatına herhangi bir şekilde faydalı olduğu düşüncesi zihninden tamamen çıkarılıyor. 5'e kadar sayacağım. Bu düşünce asla geri dönmemek üzere zihninden tamamen kaldırılacak. 1, 2, 3, 4, 5. Zihninde kabul etmiş olabileceğin var olan bir sonraki telkin, kod, alkolün kendini cezalandırmanın iyi bir yolu olduğu. İlk olarak kendini cezalandırıyorsun ve bunun için alkol kullanıyorsun. Herkesin kendini cezalandırmasının tek nedeni zihninin Derinde bir yerde kendini suçlu hissetmesi ve böylece bir sayı ile suçun her ne olursa olsun ve cezası her ne olursa olsun cezaya olan ihtiyacını ortadan kaldıracağız. Ve böylece kendini cezalandırmak için alkolü bir araç olarak kullanmak senin gerçekliğin olmaktan çıkacak. 5'e kadar sayacağım ve bu fikirlerin hepsi gidecek. 1, 2, 3, 4, 5. Bu fikirlerin hepsi gitti. Senin için alkol bir zehir ve berbat, verimsiz bir zehir. Seni hasta ve etkisiz hale getirecek kadar zehir. Şimdi 5'e kadar sayacağım ve bu zehre duyduğun ihtiyaç zihninden kaldırılacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi alkolün zihnindeki tüm bağlantılarını kaldıracağız. Alkolle ilgili bildiğin şey, onun mikrop öldürücü bir madde olduğu, dezenfektan olarak kullanıldığı ve alkolü kullandığın tek alan belki bir alanı temizlemek, ellerini dezenfekte etmek veya bir yarayı temizlemek için kullanmak. O bunun için harika. Senin için anlamı bu. Bir içecek olarak hayatından dışarı. Ve böylece aklındaki bir içecek veya alkol içeren herhangi bir içecekle ilgili olan tüm bağlantıları kaldırıyorsun. Düşünmek bile istemiyorsun. Arzu etmiyorsun. İhtiyacın yok. Sana teklif edilse ve reddediyorsun. Çünkü iğrenç, kötü tat ve kusma üretimi olarak düşünüyorsun. Ve böylece olumsuz öneriler artık zihninden kaldırıldı. Ve sana verdiğim öneriler şimdi onların yerini aldı. 5 sayısında 1, 2, 3, 4, 5. Şu andan itibaren özgürsün. 8 kollu bir ahtapot gibi seni saran bu şeyden arınmış, yıkımdan arınmış, hayatını mahvedebilme potansiyelinden arınmış, zehirden arınmış. Tamamen özgürsün. Çünkü aklındaki alkollü içeceklerle olan tüm bağlantılar tamamen kaldırıldı. Kablolar çıkarıldı ve istesen bile bunları geri yükleyemezsin. Şimdi kafanda büyük bir telefon santrali bulunduğunu ve alkol işaretli deliğe bağlı tüm kabloları çıkardığımızı hayal et. Böylece bir şey takılı olsa bile hiçbir şeyi etkilemez. Sen istemiyorsun. Satın alamazsın. İçmiyorsun. Eğer teklif edilirse reddediyorsun. Bu senin için iğrenç. Kötü bir tadı var. Korkunç bir etkiye sahip ve onu düşünmek bile mideni bulandırıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi her şekilde tamamen başarılısın. Sahip olduğun öz disiplin, özgüven seni şaşırtacak. Şimdi uyu. Derin uyu. Zihnin sesine odaklanırken sen daha derine, daha derine ve daha derine gidiyorsun. Derin uykuya doğru. Rahat, yenileyici, şifalı. Uyandığında Yepyeni bir sen olacaksın. Yeni kendine uyanacaksın. Ve tüm bu öğrendiklerinle birlikte, tüm bu yeni bilgiyle birlikte daha derine ve daha derine gidiyorsun. Ve şimdi uyu.